Selam. Marbella beş yaşında. Ee, geçen hafta Bursa'da Genç Atlar Şampiyonası'nı kazandık. Ee, ikinci ayağı. Ee, yüz beş santim oluyor. bir metre beş santim. Padok'tayız. Üçüncü ayağı yarışacak genç atlarda. Böyle biraz antrenmanını izliyoruz. Ee, iyi gözüküyor ama hatta. Nasıl hocam? Yani şey istiyoruz biraz aslında genç atlarda, hani biniciyi alıp götürmesin, daha böyle e, beklesin. Tabii ki sonuçta genç at adı üstünde, yani bunlar normal tecrübeli ata göre daha güçsüzler, daha işte işi bilmiyorlar, daha acemiler. Onu biraz daha yukarıya alıştırmaya çalışıyoruz. Belli şeyleri vererek. Çok da yüklenmiyoruz tabii ata yani. Hani böyle tamamen yüzde yüz bir iş değil ama işte ufak ufak, ufak ufak, ufak ufak. İşte farklı maniler görsün. Dışarıda işte kuşu, sesi, böceği görsün. Alışsın. Daha meşakkatli yani, daha zor. Şimdi kendi atımızı çalıştırmaya başlıyoruz. Hadi gidelim. Süper hocam, ha iyiydi. Bitti mi? Evet, bugün salı, günlerden salı. Cumartesi, pazar Felix'le yarışıyoruz. Birkaç atımıza daha yarışacağız. Ee, Bursa'da bir on beşi kazandık. Bir metreyi kazandık. bir on hep hep hatasızdı Bursa'da. Ee, o yüzden iyi bir hafta oldu. Şimdi üçüncü ayak yarışmaları var Anadolu Ligi'nin. Ee, Salı'yı söylememin sebebi salı genelde böyle çok yüklenmeyiz atların üstüne ama hafta sonu müsabaka olduğu için ufak ufak böyle bir jimnastik tarzı bir şey hazırladık dışarıda. Onu atlayacağız. Ee, o da kameraya bakıyor bir yandan. Ne var oğlum orada? Ufak ufak jimnastik yapacağız. Ufak ufak süratli yapacağız. Dört nal yapacağız. Biraz onu yumuşatacağız. Ki e, çarşamba düz binelim. Zaten perşembe, cuma'da artık yarıştan son birkaç gün olduğu için çok yüklenmiyoruz.
Ama bakalım bugünkü performansına göre aslında yarın belirleyeceğiz. Değil mi? Hı? Salı günü atlar genelde böyle bir tık hareketli oluyorlar. Çünkü pazartesi binmiyoruz atları. Pazartesi genelde e, dinlendiririz biz atları. Dün de kendisi otlandı, keyif yaptı biraz. Bugün o yüzden biliyorum biraz beni yoracak ama hani bugün e, biraz jimnastik, yarın hafif biniş, perşembe ufak atlama yapacağız. Cuma artık düz biniş ve cumartesi pazar yarışacak. Program böyle onun için bu hafta. Onun için değil, bütün atlar için program böyle. Siz de programımı öğreniyorsunuz bu şekilde. Evet. Hadi başlayalım suratli. Evet, hoş geldiniz tekrar. Şimdi açık manejdeyiz. Ee, müsabaka burada olacak. İki manejimiz var. Genelde bir kapalı manej. Genelde yağmurda kullanıyoruz. Kış aylarında hava soğuksa vesaire kapalı maneji tercih ediyoruz. Ya da hava çok sıcaksa yine özellikle yazın kapalı maneji tercih ediyoruz. Ee, havanın böyle güzel olduğu zamanlarda da açık manejde at biniyoruz. Ee, benim bugün burada binmemin sebebi, her ne kadar bizim padok e, atlarımızın konakladığı evimiz olsa da e, yarışma burada olacak. Dolayısıyla atları yine dışarıda bu sahayı görmeleri, bu sahada antrenman yapmaları bizim avantajımız da şey gibi düşünebilirsiniz bunu, işte Fenerbahçe'nin e, ya da Muğla Spor'un, Marmarisspor'un evinde oynaması gibi. Yani şimdi diğer sporcu arkadaşlarımız deplasmana gelecekler buraya. Biz kendi evimizdeyiz. Onun avantajı var. Geçen hafta Bursa'daydık. O kadar kupa aldık. Yani deplasmanda birçok kupayla döndük. Kazandığımızı da belirtmek istedim yani arada. Biz devam ediyoruz çalışmaya.
Valla bugünlük yeter diye düşünüyorum yani. Ee, zaten hafif çalışma diye başladık. Hafif de oldu. Yaklaşık kırk dakika oldu. Şimdi arkadaşlar ben sizi ve Yunus'u bir sınava tabi tutacağım. Hazır çalışma da bitti. Yunus da burada. Geçen hafta ona gösterdiğim hangi maninin ismi nedir konulu bölüme geldik. Yunus hocam. Onun adı neydi? Kameraya lütfen. Okser. Tamam, güzel. Dikmani, evet. Jimnastik. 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 Aynen, tamam. Artık siz bir alkış falan koyarsınız oraya, bilmiyorum. <laughs> Dikkati yerinde abi. Dip yapıyorum, sıkıntısı yok. Ah. Nasıldı bugün? Beğendiniz mi bugünü? Bazen karıştırıyorum, sana mı bakacağım, kameraya mı bakacağım. Hala çok yeniyim herhalde bu YouTube dünyasında. Ondan mı oluyor? <laughs> Hadi bakalım. Şimdi nereye? Biliyorsunuz yıkamaya götüreceğiz atı. Bursa'dan sonra ilk defa atladık. Bursa bitti, bir üç gün off verdik atlara istirahat. Sonra benim bir Gaziantep seyahatim vardı federasyonla alakalı. Ee, Sayın Başkan'ın görevlendirmesiyle gittik. Orada bir Anadolu Ligi yapacağız. Buradan sonra Gaziantep'e gidiyoruz. Dördüncü ayak için. Onun organizasyonlarını yaptık. Orada bizi çok güzel karşıladılar. Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Şahin'e de teşekkür ediyorum buradan. Sayın Valimize aynı şekilde. Orada çim sahada müsabaka olacak. Bursa'dan işte oraya gittik. Geldik. Bugün salı ufak atlamalar. Yarın hafif, perşembe son müsabaka öncesi atlayış. Ee, Cuma yine hafif. Cumartesi pazar çalışıyoruz. İyi özetledim mi bilmiyorum. Hızlıca. Şimdi biraz ayaklarını yıkayalım onun. Bir duş yapalım. Sonra kil yapacağız. Ama önce bir şeker hak ediyor sanıyorum. Ah, bravo oğlum, aferin sana. Şimdi bu duş işi çok önemli. Sen oraya geç abi. Atladıktan sonra ister istemez bu tendon alanında sıcaklık oluyor. Soğuk duş yaparak biz onu böyle o, masaj yapıyoruz atımıza. Onlar da rahatlıyor. Büyük ihtimal bugün komple yıkarız değil mi?
Evet, evet, ben
Evet, önce, önce ayağını bol duş yaparız.
ayağına bir
Sonra yıkarız değil mi abi? Yunus. Tamam. Terlemiş biraz. Ama hava da sıcak. Normal. Hava yaklaşık on sekiz derece değil mi? Hı? Evet, yedin şekerini, mutlusun. Abi güzelce bir böyle bir beşer dakika, onar dakika yapalım. Rahatlasın. İstersen sarıyla yıkayabilirsin ama sonra. Tamam.
Valla ben Yunus'a karışmıyorum. Bu bakım işi onda. İşin patronu o. O ne derse oluyor. Ha Yunus? Evet. Öyle diyor. Biz biniyoruz. Bizim işimiz binmek. Eskiden bize şey derlerdi. E, at ahırda koşar. Değil mi? Geçen at ahırda koşar değil mi? Doğru söyledim herhalde. Evet, at ahırda koşar. Yani bizler biliyoruz ama asıl bakım tabii işin yüzde yetmişi. Atların mutluluğu işin o yüzde yetmişlik dilimi. Ee, atların doğru beslenmesi, doğru veteriner, doğru nal. Bunların hepsi yüzde yetmiş. Geriye de bir yüzde otuzluk tabii şey kalıyor. Rutin biniş, şusu busu. Ama mutluysa yapıyorlar ya, ben öyle ben öyle hissediyorum hep. Evet, artık yavaştan kapatıyoruz günü. Ee, Cumartesi pazar müsabakada görüşmek üzere. Anadolu, Anadolu Ligi üçüncü ayak Padok Atlı Spor Kulübü Akyaka Muğla'da. Ee, hepinizi bekliyoruz. İnşallah bol kupalı, sağlıklı, güzel müsabakalarla beraber e, yine sizle beraber olacağız. Teşekkür ederim.